Hocam ben matematikten yirmi dört soru çözdüm altıncı sınıf kazım testlerinden. altıncı sınıf matematiği çözmemin nedeni aslında sekize de çıkacak olan konuların olduğundan dolayı. Eksiğimin kalmasını istemiyorum. Hem de son altıncı sınıfı ben on dördüncü eğitimle geçirdiğim için bayağı böyle kötü geçirmiştim. O yüzden dediğim gibi birazcık e, eksiklerimi kapatmak istiyorum. Onun dışında şekilde doğal e, sayılarla işlemler ve problemler konusunda şekilde kazım üç, kazım ikide e, iki yanlışım çıktı. Bu yanlışımın sebebi aslında tavuk e, ayak sayısıyla ilgili bir yanlışım olmuş. Normalde e, doğru gitmişim işlemde ama <laughs> ben tavuk ayak sayısını bir olarak kabul ettiğim için yanlış bulmuşum. Ee, onun dışında böyle bir yanlışım var. Bu yanlışım da yanlış anlamayla ilgili. Aslında soruyu birazcık yanlış anlamışım. Ee, sanki burada iki boşu yanlış olarak saymışım yani. Ama normalde doğru olarak zaten eksikmiş, neyse yani bu şekilde. Bu sorum e, kesinlikle anlam hatasından kaynaklanıyor. Burada çok fazla yanlışım çıktı. Yani çarpanlar ve katlar, katlarda. İki boşum ve galiba iki yanlışım çıktı. Evet. Bu şekilde boşum bu ve bu. Pardon, yok bu. Evet, şu ikisi boş. Ee, burada ikisi de yanlış. Buna birlikte anlamı baktık. Hepsini anladım. Ee, bu yanlışlarımın sebebi de aslında birazcık konuyu unutmamdan ve iyi aslında temelini oturtmadığımdan dolayı olmuş. Türkçe'de de aslında paragrafta anlamı ben çözmeyecektim. Ama aslında paragrafta anlamda bazı takıldığım yerler vardı. Hani bu işte paragrafı ikiye bölmek olsun, işte anlam bütünlüğü olsun filan. Burada birazcık takılıyordum ben paragraf testlerinde falan. O yüzden dedim e, burayı çözeyim yani sonuçta ne olacak. Buradan da e, bu şekilde çözdüm. Burada da iki yanlış çıktı. Burada da bu şekilde becerilerini de çözdüm. Bu şekilde. Bu arada ek olarak yaptığım matematik soru sayısı yirmi dörttü. Ee, ve sizin verdiğiniz işte şeyden de toplam on iki soru yaptım. Beceri temellerine çok girmedim çünkü bayağı işte zaten yorulmuştum, ondan dolayı otuz altı soruyla matematik, e, matematik otuz altı soruyla kapadım günü. Ee, onun dışında par- paragraf çözdüm. Aslında normalde nar test var bende şekilde. Ama ben e, güçlendirme paragrafını çok uzun zamandır çözmüyordum deneme olarak. Acaba denemelerde nasıl görmek için aslında bunu çözmek istedim. Yarın büyük ihtimalle nar testten devam ederim. Onun dışında, aa, bu arada yarın hocam tatil olduğu için bilmiyorum çözer miyim. Ee, bu şekilde burada yanlışım çıkmadı. Bir boşum çıktı sadece. Boşumu da neden boş bıraktığımı sonradan bakınca hiç anlamadım. Yani şu şekilde boşum buydu. Ve soruyu hiç cevabını bilmeden kendim yaptım. Yani o yüzden bunu aslında birazcık doğru